Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Ya Rabbel Alemin, şu anda el açtık, huzuruna geldik. Bizleri huzuru katından boş çevirme. Dualarımızı kabul ve makbul eyle. İlahi Ya Rabbi, bir ekmek üretebilmek için mekan açan bu kardeşimizin yolunu açık eyle. Kazancını bereketli eyle. Helalinden evine ekmek götürmeyi sen kendisine nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, bu iş yerinde çalışırken gerek müşterileriyle gerekse kendisini her türlü kaza, bela, musibet ve afetlerden sen muhafaza eyle. Kendisine uzun ömürler ihsan eyle. Bahtını açık eyle. Ekmeğini bereketlendir, kendisinden bereketini eksik eyleme ya Rabbi. Gerek hastalarına karşı, gerekse büyüklerine karşı saygılı, küçüklerine karşı şefkatli eyle. Bu duygu ve düşüncelerle ömrünün tamamına kadar mesleğinde başarılı bir şekilde devamlı olmayı sen kendisine nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, acizane dualarımızı Mekke-i Mükerreme'de, Beytullah'ta, Medine-i Münevvere'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ravzasında yapılıp kabul olunan dualar zümresine de dahil eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.